Arkadaşlar, SERO UFL kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere biraz sohbet edeceğim bu FIFA Online 4 hakkında. Ya arkadaşlar bence şimdi direkt ben konuya giriş yapıyorum abi. Baştan bir girişimi yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bence artık bir oyuna bir güncelleme gelmesi lazım. Ödüllere bakın, hedefler kısmına ben güncelleme gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar yani haftalık giriş ödülü, yani şunları artık vermesin ya. Yani şu bronze player'ı, işte silver player'ı vermesin artık. Yani şu kartların hiçbirini artık vermesin ya. Oyunun neresine geldik abi? Ta oyunun başında değiliz ki yani. Bunları veriyorsun yani VHD 82 ya. Ulan bari şuraya bir Next Gen, NH, CH bir şey ekle de yani en azından bir şey olsun ya. Zaten o güzel oyuncular çok nadir çıkıyor bana. Şöyle elle tutulur. En iyi bana en iyi çıkan oyuncu Nabil Fekir ya Toti'ye. 66 milyon küsür bir şeydi yani. O da en iyisi diyorum yani. Abi yani geliyor hala burada VHD oyuncu yazıyor. Ya VHD oyuncu yazıyorsun da yani bunu oyunun nerelerine geldik? Yani bazı kartlara bakıyorsun transfer pazarından milyarlar ya. Ya şunu bari biraz düzeltin abi. Ve ikinci geleceğim konu abi şu Volt Live şuna bak ya. 1 milyon diyor oğlum. 20 maç atacağım. Yani 20 maç atınca sen bana 1 milyon mu vereceksin? Yani 1 milyon ne abi? Şunu da bir arttırın ya, 10 milyon falan yapın oğlum. <laughs> Yani anladınız mı? Veya şanslı para falan yap. Veya direkt 10 milyon yap. Yani 1 milyon ne abi? Çok az yani. VHD zaten geç. Tırsa. CH işte TCS, VD abi bunları da bir güncelleştir. Yeni gelen kartları da ekle şuraya ya. Bir de 80 ne abi? Şunu bir 85-90 yap falan da. Bir bu 30 maç şey oynamışım, Volt oynamışım, bana burada veriyor T80 artı bilmem ne. Geç abi. Ne atacağım ben 30 maç bunu? Giriş ödülü abi şunu da değiştir artık bak. Oyunun birinci günü, üçüncü günü giriyoruz. Bize verdiği şeye bak abi. 70 gen artı bronze player oğlum. Normal kart ya. Abicim şunu bir güncelleyin ya. Bu ne abi? Şunlar ne? 5 milyon ne demek? Maksimum 5 milyon çıkıyor ya. Abi şunları bir güncelleyin ya. Hani bu çok zor bir şey mi yani? Bak abi ya bunlar zaten SVIP'ler için yani bunları geç. Maçlara katılma ödülü abi. 10 maç atıyorsun. Allah aşkına. Yani tamamlandı diyor da ben öyle maç atmak için atıyorum. Yani bunu tamamlayayım diye atmıyorum abi. 1 milyon ne ya? Ulan şunlara bak ya. Baba.
Ya bunlar ta oğlum bronze player falan diyor. Bunları değiştirin arkadaşlar. Bak bak. 1500 dakika sen oyun içinde kalacaksın. Sana TCS verecekmiş. Abi TCS'yi ne yapayım ben? 2 milyon. Bunu da arttır abi. Bunu da arttır. TCS bak, transfer pazarına gel. Bak oğlum. 40 milyarlık kart var ya. 30 milyar. Bak 224 milyon. 493 milyon. Ya şunları biraz artık güncelleyin. Bakın böyle olmaz. Sen bronze player kartı ne ya? Şunlar var ya, şu kartlar artık bir moka yaramaz yani. Bir moka yaramaz bu kartlar. Hani bunu yani bunu kim yani bir tek niye kullanılır bence? Benim düşünceme göre abi adamın maaş sıkıntısı vardır. Oyuncuları milyarlıktır. Maaş sıkıntısı vardır. Normal kart bilmem ne kullanıyordur. Yani onun dışında ya bunları kim niye kullansın? Bak açacağım şimdi. Bak bir tanesini açacağım bak. Bak gelene bak. Ya bunu ben niye kullanayım? Yani niye bana bu oyuncuyu veriyorsun? Lan bari güzel bir oyuncu verme fırsatı ver. Lan zaten çok nadir bir şekilde. Bakın. Bana çıkan en iyi oyuncu arkadaşlar. En iyi. Bundan daha üstü çıkmadı bak. Bana çıkan en iyi oyuncu. Çok azıcık bir şey daha pahalıydı bundan. En iyi bak. Bundan daha iyi bir şey çıktıysa ya ben hatırlamıyorum ama çıkmadı diye hatırlıyorum. Kesinlikle yani çıksa şey yapardım. Abi maksimum bana bu çıktı. Maksimum ya. Lan zaten SVIP yok. VIP var. Bunu satıyorum. Öküz gibi komisyon alıyorsun. Ulan öküz gibi komisyon alıyorsun. Bak 100 milyonluk oyuncu sattım. Ala basıyorum. 64 milyon. 40 milyon komisyon gidiyor. Abi 40 milyon ne ya? Abi şu komisyonu da biraz azaltın. Öküz gibi komisyon kesiyorsun. Ha bir de yani yeni kartlar gelmiş arkadaşlar. Şuna bak bak. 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 Satan yok. Bak şimdi. Bak. Satan yok. Bak. Satan yok. Satan yok. Abicim hani ne yapayım? Hani ne bekliyorsun yani? Satan yok. İşte bunlar yani bence düzeltilmesi gereken şeyler. Bu arada bu oyuncuların hepsini kendim aldım. Hiçbiri bana ne kutudan çıktı ne bir şey çıktı. Şu kullandığım oyuncuların hepsini kendim aldım. Hiçbiri bir şeyi de kutudan bile çıkmadı. Hepsini kendim aldım. Nasıl aldım? Yani işte o ben zaten videom var arkadaşlar. Oradan bakarsınız hızlı kadro kurma diye. Şöyle geçici kadro kurdum. Tabii bu kadroyu güçlendireceğim. Böyle kalmayacak yani, gidip de Denayer'le şey yapmayacağız yani. Bunu Yani bunun yanından akar giderler abi. Ben size öyle diyeyim yani, şuna bak. Şuna bak. 90 markacı var. Bak işte bunlar oyunun başında iyi. Yani oyunun başında bile bilmiyorum yani iş yapar mıydı yapmıyor. Yani işte kadroyu güçlendireceğim arkadaşlar. Bu arada Ruben Dias'ı bakın, kart 30 milyon olmasına rağmen bence güzel bir kart. Onu da söyleyeyim. Onu da söyleyeyim yani. Onun dışında arkadaşlar yani biraz da şu kart sistemi hakkında konuşacağım. Ya abicim, kart açıyorum çöp. Kart açıyorum çöp. Kart açıyorum çöp. Abicim iyi kart vereceğim mi sen bana? Bir tane ya lan oğlum, bir kere ya, bir kere. Bir kere. Tamam. Ya bir kere abi. Ya şunlardan biri gelsin ya. Bir kere şöyle bir 100 milyonu geçelim fiyat olarak. Anladın mı? Çıkan kartlardan beta şeyinden beri oynuyorum. Oyunun başından beri oynuyorum. Ya bir tane 100 milyonun geçen bir kart alayım ya. <laughs> Abi gözünü sevdiğim, yani ben bu oyuncuları nasıl alacağım? Nasıl alabilirim? Oyuna ben para yatırmıyorum ya. Yatırmam da. Ben oyuna para yatırmam abi. Bu oyuna para yatırmam. Ha bu oyuna değil yani, bu oyunla ilgili özel bir şeyim yok. Ben oyuna para yatırmayı sevmiyorum arkadaşlar. Böyle bir oyunda gelişmek için para yatırmayı sevmiyorum ben. Hani anladınız mı arkadaşlar beni? Ben böyleyim yani. Oyunlara böyle para yatırmayı sevmiyorum. Ya onun dışında bu kadar diyeceklerim arkadaşlar. Yani mağaza güzel. Şunları güncelleştirmeleri güzel oldu. Bak onlara bir lafım sözüm yok. Ha geldik. Bunu da unutmadan geçmeyeyim arkadaşlar. Yeni seviye ödül kutusunda. Ya Allah aşkına o kadar seviye atlamışım ben. Ben o kadar 10 seviye atlayacağım da sen bana gideceğim buradan. Bak diyor ki Allah aşkına Silver Player diyor ya. Ya bu şunu çıkar abi. Bunu çıkar oğlum. Yeni seviye ödül kutusuna çıkar bunu. Gold Player'ı çıkar. 2 milyonu yükselt BP olarak. 2 milyon ne abicim? Oyunun neresine geldik? Şunu bir 30-40 milyon yap da yeni seviye atladığımızda şey olsun. Değsin ya. Abi 30-40 milyon yap şunu yani. 2 milyon nedir? VHD sınıfı oyuncu ya, bunu da değiştir. VHD yapma. Sadece VHD yapma yani. Ekle üzerine TC yeni gelen şeyleri de ekle. Ya at seviye atlıyoruz abi. Açıyoruz paketten Silver Player'ı 75 gen. Ha buyur. Ha buyur. 2 milyon BP. Abi o kadar seviye atlamışım lan. Şunları biraz ben bunu geldiğini hatırlamıyorum bu arada. Hiç geldiğini hatırlamıyorum bana şu 95'liği.
Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Onun dışında da arkadaşlar dedim ki bunların biraz yükseltilme, yani bunların da yükseltilsin abi. Gerçi bunlar da yükseltilsin ya. Bunlar çok yükseltilmesin ama hani 2 ne abi? Bak mesela 10.000 BP harca, tam kolay bir şey ama ya en azından daha çok versin ya bence. Ya o da vermeyebilir yani. Onda çok şey değilim ya o konuda. Bu konuda vermeyebilir. Bunlar güzel. 800'e satılması falan güzel. Onun dışında bir şeyim yok. Evet arkadaşlar, onun dışında benim bir şeyim yok. Bu sistem hakkında konuşmak istedim. Kart sistem hakkında falan. Abi o kadar seviye atlıyoruz. Bir açıyorsun kartı Silver Player 75 artı gen. Lan ne yapacağım ben onu? Şunları biraz düzeltin. Yani güncelleştirin abi. Transfer pazarına geliyor böyle öküz gibi oyuncular geliyor abi. Şuna bak. Ha buna ne diyeyim yani ben? 35 milyar ne abi? <laughs> Yani bu kartları ben ne zaman alabileceğim? Bana oyuncu çıkmıyor la oğlum. Kaç yıl kaç şey biriktireceğim ben bu kadar parayı almak için? 35 milyar ne abi? Gözünü seveyim, 35 milyar ne? Tabi almak isteyen yok. Ya ama alınca da şey gibi bir kart yani bu da abi. Hani abi bu da yani çok güçlü. Hiç görmediğim için arkadaşlar bir şey demiyorum. Milan, Real Madrid, United ama yani diyecek bir şeyim yok zaten bu karta. Evet arkadaşlar, biraz ben bunları biraz bu konuda biraz şeyim arkadaşlar. O yüzden sizlerle konuşmak istedim. Bu arada arkadaşlar sizlere bir soru sormak istiyorum. Bunu bilen cevaplarsa cidden teşekkür ederim yani. Arkadaşlar ben bu antrenöre geliyorum ya. Bunlara nasıl iki tane veriyorsunuz? Bana onu bilenler bir yorumda yazabilir mi? Nasıl ek vasıfı iki tane yapan vardı çünkü. İki tane buraya ek vasıf ekliyor adam abi. Onu nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Bir yoruma yazabilir misiniz? Ben bilmiyorum. Evet yani bu konu bu kadar da abi. Lütfen FIFA Online 4. Abicim şunları biraz güncelleştir bak, iyileştir. Çünkü ta oyunun nerelerine geldik hala bana etkinlikten 75 gen Silver Player veriyorsun. Ya bunları bir geç abi. Ya artık neyi işe yarıyor? Bakacağım lan. Maksimum ne kadarmış kategori? Neye bakayım? 21 live'a bakayım. Hadi abi. Abi maksimum 1 milyon 400 bin ya. <laughs> Yani bana bu kartları neye veriyorsun sen? Gözünü sevdiğim. Bana bu kartları neye veriyorsun sen hala?
Evet, bu arada Ronaldo'nun da golü çok güzeldi arkadaşlar. Şeydeki nasıl uzak hat-trick attığı maçta uzaktan bir gol vardı ya. Çok iyi goldü. Adama baksana abi. 7 level yapmış, 284'e satıyor Ronaldo'yu. Ya abi bu Ronaldo'yu da niye ben gidip 284 vereyim? Orada şey Ronaldo'lar var yani. Evet arkadaşlar ya biraz bunlara biraz şeyim yani bu konudan. Tekrardan dediğim gibi. Çok saçma abi. Çok saçma geliyor. Yani oyunun bu seviyelerine gelmişiz. Milyarlar milyarlar oyuncular var. Yani milyarlık kadroları olanlar var. <laughs> Sen gidip bu adama hala 75 silver'ı verme ya. Yani bana da verme, ona da verme. Yani bunları güncelleştir abi lütfen. Lütfen abi. Bunları güncelleştirin arkadaşlar. Ben bu konuda hakkında konuşmak istemiştim arkadaşlar. Videoyu beğenen arkadaşlar, buraya kadar izleyen arkadaşlar lütfen bir beğeni atmayı, bir aboneyi çok görmeyin arkadaşlar. Zaten UFL çıksın arkadaşlar bilgisayara. UFL kanalı olmayı düşünüyorum. Haberiniz olsun. UFL çıkana kadar da çok nadir video atıyorum. Yorumları da eğer FIFA Online 4 maçları atarsam izler misiniz, izlemez misiniz? Onu da yorum atan arkadaşlar bir yazarsa güzel olur. Videolar fena izlenmiyor. Yani bu aboneye göre fena değil. Bu arada geçen görmüşsünüzdür arkadaşlar. Tabii ki bu olmayacak. Yani <laughs> bunu siz görmeyin arkadaşlar. Barcelona kadrosundaydım geçen videoda. <laughs> Döndüm arkadaşlar. Yani sonuçta sürekli aynı oyuncularla oynayınca sıkılabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bence değiştirmek güzel oluyor. Böyle yeni oyuncular oynamak, yeni kartlarla oynamak bence güzel bir şey arkadaşlar. Siz de eğer sıkıldıysanız değiştirin bence. Bu arada Balotelli'yi kesinlikle yani öneriyorum arkadaşlar. Eğer Milan oyuncuları, eğer Milan kadrosu diziyorsanız Liverpool, Milan, Inter, bu adam alın abi. Bu adam gerçekten şutları 10 numara. Tabi bazen atamıyor ama o kadar da olur. Bir ara bakın. 104 abi. Mükemmel. Evet arkadaşlar. Videoyu eğer bu yere kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum hepinize. Dediğim gibi arkadaşlar tekrardan çok uzatmadan bir like ve yorumunuzu atmazsanız diyecektim lan. <laughs> Bir like ve yorum atarsanız arkadaşlar çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda artık görüşmek üzere. Yorumları da arkadaşlar yazın.
İşte ne olsun yani kanala bir şey ne atayım yani, onları da bir yazın arkadaşlar lütfen. Evet, görüşmek üzere.